Anadolu Gençlik Derneği ve Milli Gençlik Vakfı çalışmalarına aralık vermeden devam ediyor. A G D Tokat'ta Kadın Kolları Eğitim Binası'nın temeli atıldı. Programa A G D ve M G V Genel Başkanı Salih Turhan da katıldı.
Tokat'ta Anadolu Gençlik Derneği Çocuk Kulübü ve Kadın Kolları Eğitim Binası'nın temeli atıldı.
Erhamer Rahimin ve selamun alel murselin.
Kur'an-ı Kerim tilavetinin ardından A G D Tokat İl Başkanı Bekir Durupınar yapılan çalışmaların önemine değindi.
Bu eğitim kurumlarını yapmamızın en büyük sebebi sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de müesseseleşme adı altında yapmış olduğu sünnetinin gereğini yapıyoruz.
Anadolu Gençlik Derneği ve Milli Gençlik Vakfı Genel Başkanı Salih Turhan amaçlarını şu sözlerle sıraladı.
Anadolu Gençlik Derneğimizde yetişen nesillerimize, gençlerimize Milli Görüş davamızın özü olarak tarif edilen şu üç tane temel kavramı, temel cümleyi gençlerimizin zihinlerine yerleştirmeye çalışıyoruz. Bunlardan birincisi tevhid. Yani la ilahe illallah Muhammedur Resulullah'ın ne olduğunu, ne mana ifade ettiğini ve gençlerimizin bu şuurla yetişmesi gerekliliğini. Tokat'ımızda da kardeşlerimiz yıllardır bu hayırlı çalışmaları yürütüyor. İnşallah burada da hanım kardeşlerimizin, çocuklarımızın yapacağı güzel çalışmalarla Tokat'ımızda yüzlerce, binlerce yavrumuzun bu hayırlı hizmetten istifade etmesini sağlamış olacağız.
Yapılan duaların ardından binanın temeli atıldı.
Evet, hayırlı olmasını dileyelim. Şimdi